Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç Pazar. Çok önemli bir gün bizim için. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü. Bundan dolayı hepimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. İnşallah onlarca yüzyılda, hatta binlerce yıl daha <clears throat> bayrağımız hür ve özgürce dalgalanacaktır deyip bugünkü programa geçiyorum. Amerika Belmont yarış programı dokuz koşuyu aldı T C K. İlk koşu saat yirmi sıfır sekizde başlayacak Belmont'ta. sekiz at birincilik mücadelesi verecek birinci koşu bin yedi yüz metre çim pistte <clears throat> Stakes koşu. Bugün fazlaca Stakes koşu var. Güzel, birbirinden güzel atlar izleyeceğiz. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum hepimize. Birinci koşuda e, tek olarak başlayacağım. İki ekürü var. bir ve iki. E, ekürü yine üç ve dört numaralı safkanlarda ekürü olarak yarışa katılıyor. Benim tekim <clears throat> siyah ekürüler olacak. E, Joe Rosario ile çok uyumlu bir ikili olan iki numaralı Cityman ki birçok kez birlikte koştular buradaki safkanlar. E, bazen geçtiler, bazen geçildiler. E, bugün için hani buradan çok at çıkmaz ise veya hiç at çıkmaz ise yarışın biraz hızlı gideceğini düşünüyorum. Ki süratli gidecek yarışta çok sprinter biri olsun iki numara olsun çok sprinter safkanlar sonlardaki etkili sprintiyle yarışı kazanacaklarını düşünüyorum. Özellikle iki numaralı Cityman için tek diyorum. Burada hatta üç numara biraz geri planda, diğer ekürüler çok da fazla el değiştirdi üç numara. Hani bir ikili de dene-, denenebilir. Sıralı ikili üç ve şey iki numara ve üç numara sıralı ikili denenebilir. Fazla veriyorsa yirmi liranın üstünde verir diye düşünüyorum. Burada dört numara biraz ön planda totosuna bakınca tabi yarışta kazanabilir ama ben baktığımda iki ve üç diyorum. E, altılı ganyanda tabii ki iki numarayı tek bıraktığımı tekrar söyleyeyim ki bir numara Dakota Gold, o da çok sevdiğim bir at. Son yarışları biraz geri kaldı ama üstünde bugün Irad Ortiz var. E, O da çok şanslıdır. Birinci koşuda iki tek deyip geçiyorum. İkinci koşu iki yaşlı dişi tayların Stakes koşusu bin altı yüz metre kum pistte. Burada da ön planda e, safkan var, dört numara yüzde elli üç A G F'ye ulaştı. E, hak etmiyor da değil e, şu ana kadarki performansıyla. Gerçi son yarışında e, beş numaraya geçilmiş olsa da üç dört beş birlikte koştular son yarışını. E, bu pistte bin dört yüzü bir yirmi üç yirmi sekiz yaparak beyaz bayrak ayna yapmıştı beş numaralı e, Karas Time. Gerçi o gün için e, pist suluydu, kum pist suluydu. Çok da yarışa gidemedi dört numara. Sonlarda çok kuvvetli geldi ama e, yarışı bitirmişti beş numara.
Bugün için ben dört numara e, Codwell Loves Gold'un e, kazanacağını düşünüyorum. Tek diyorum. Rakip olarak da altı numara diyorum ama e, bugün için dört numara kazanacağını bekliyorum. E, İlk ayakta iki numara tek, ikinci ayakta da dört numara tek diyorum birinci altılı ganyan için. Üçüncü koşu bin iki yüz metre çim pistte şartlı koşu. Burada on dört at yarışa kayıtlı olsa da en az en az dört at yarıştan çıkacak. on bir, on iki, on üç, on dört yarıştan e, çıkma ihtimali var. Yukarıdan at çıkmaz ise. E, burada da e, şablonuma beş at yazdım. E, bunların ilki yedi numaralı Yerov, e, yüz dokuz gün arası var. E, iyi bir antrenörü var. E, yarışı kazanmaya yakın Manuel Franco ile yedi numaralı Yerov e, rakiplerinden bir tık önde tutuyorum. Rakipleri tabi uzun aradır koşmuyor. E, iyi de rakipleri var, form tutmuş. E, bunlar bir numaralı e, Disarmed Joe Rosario ile ki bir önceki yedinciliği buradaki birçok rakibiyle birlikte koşmuştu ama şanssızlıklar yaşayıp geride kalmıştı. Disarmed e, muhakkak şanslı olacaktır. Sonra üç numaralı Rouge e, Draft, beş numaralı beş numaralı Sinful Danger Trevor McCarthy ile yine ara veren e, atlardan biri. E, son olarak da dört numaralı e, Rouge Draft diyeceğim. Üçüncü koşudaki sıralamam yedi, bir, üç, beş ve dört. Eğer koşarsa e, on iki ve on dört numarayı da e, yazmanızı öneriyorum. on iki ve on dört. E, ama muhtemeldir ki hani yarış kuma alınırsa e, sanki e, ondan dolayı e, yazdırdı programa. Genelde de öyle oluyor bildiğiniz üzere. Kuma da alınırsa on iki on dört çok şanslı olacağını da altını çizelim. Dördüncü koşu ile ikinci altılı ganyan başlayacak Belmont'ta saat yirmi bir kırk dörtte. E, yine e, Stakes koşu, dişilerin koşacağı bin sekiz yüz metre kum pistte yedi safkanı izleyeceğiz. Ben burada e, üçüne şans veriyorum. E, tabii öncelikle bir numaralı April Antics, e, bir Krakow ekürüsü, e, kantarmacı ekürüsünün atı. Ona canı gönülden başarılar diliyorum. Benim önceliğim A G F tablosunun da favorisi beş numaralı Venti Valentin. Benim de favorim. Sonra dört numaralı Sweet e, Mystery ve iki numaralı Now It All e, Edri Javier Castellano ile yine şablonuma yazdığım son at. Dördüncü koşudaki sıralamamda beş, dört ve iki.
Beşinci koşuda dişilere ait Stakes koşu bin yedi yüz metre çim pistte on safkan yarışa kayıtlı. Buradaki önceliğim ise sekiz numaralı Silver Silt, Silt bir Liam's Map'in kır temsilcisi, oldukça iyi bir performans sergiledi şu ana kadar. E, rakiplerini geçmesi normal sonuç olacaktır. üç yaşındaki sekiz numara favorim. Sonra üç numaralı e, Spoon, Spongy e, son yarışını buradaki e, dört ve yedi ile birlikte e, koştu. yedi numara kazanmış olsa da üç numarayı ben daha çok beğendim. Gerçi Jose Ortiz de bu aralar pek formda değil sanki geldi bana. Özellikle dün e, Keeneland'da e, pek yarışlara e, pek istekli değildi. E, çok tedirgin at biniyordu, bilemedim. Yani bugün içinde e, merak ediyorum. E, bakacağız nasıl koşuyor diye. İyi bir jokey tabii ki Jose Ortiz. üç numara e, ikinci tercihimde öneriyorum. Sürprize ise iki at daha söyleyeceğim. Bir Kittens Joy'un temsilcisi dokuz numaralı Waterville. E, ve son olarak da beş numaralı Can't Fool Me sürprize öneriyorum. beşinci koşudaki sıralamam sekiz, üç, dokuz ve beş oldu. Altıncı koşu yine Stakes koşular devam ediyor Belmont'ta. bin üç yüz metre kum pistte koşulacak. sekiz safkan yarışa kayıtlı, üç ve yedi numaralı atlar ekürü olarak koşacaklar. Burada şablonuma tek yazdığım at A G F tablosunda favorisi Javier Castellano idaresindeki beş numaralı Sterling Silver olacak. Ki son yarışını kazanmasına rağmen faul yaptığı gerekçesiyle ikinciliğe atıldı ki dört beş boyda farkla kazanmıştı beş numara. Şu ana kadar on yedi kez koştu. beş birincilik, üç ikincilik, üç de plase yaptı ve beş yüz yetmiş bin doların üstünde bir kazanca ulaştı. Cupid'in on üç bin dolarlık temsilcisi beş numaralı Sterling Silver beklentilerin üstünde koştu. Bugün içinde rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. beş numara için tek diyorum. Yedinci koşuda iki yaşlı tayların Stakes koşusu bin altı yüz metre kum pistte. Yine baktığımızda yüzde elli yedi bir numaranın A G F'si. Evet, bir önceki yarışını kazanırken buradaki birçok rakibini de geçmişti. E, o gün için e, gerçi pist e, suluydu. Yani birçok e, rakibi gerçek gücünü gösteremedi. Kum pist çok suluydu. Ama tabii ki kazandı. E, kuru pistte de kazanabilir. Bir numaralı El Grande için söylüyorum. Benim de önceliğim olsa da ben e, bugün için biraz işinin zor olduğunu düşünüyorum. Bir numaralı El Grande e, favorim. Sonra on numaralı Wine e, Responsible e, Jose Lezcano ile, ki o da bir Linda Rice antrenörlüğündeki tay. E, bir diğeri de yedi numaralı B D Sand, o da bir Linda Rice. E, sürprizi öneriyorum. Kendrick Carmouche'la yedi numara diyorum. Sonra üç numaralı e, Ejolis the Great e, Dylan Davis'te. Son olarak da Manuel Franco idaresindeki sekiz numaralı Mishev Cuk diyeceğim. yedinci koşudaki şans verdiğim taylar bir, on, yedi, üç ve sekiz oldu. sekizinci koşu bin üç yüz metre kum pistte koşulacak. Burada da üç at değerlendirmemi aldım. Bunların ilki Irad Ortiz idaresindeki sekiz numaralı New York Traffic son yarışı şahane bir dönüş yaptı. Yaklaşık dört yüz gün aradan sonra koştu ve çok da rahat kazandı dokuz numaranın önünde. Ben bugün için dokuzu gerçi yazdım değerlendirmeme. Çünkü biraz erken, ya daha viraj dönülmeden gerideyken bir anda önde, öne geldi filan. Atın dengesini bozdu gibi geliyor bana. Tabii sekiz numarada dediğim gibi dört yüz gün aradan sonra koştu, kazandı. Bugün içinde kazanmaya yakın. Tek atanlara hayır demem. sekize rakip ben yedi numaralı Tim White Duke diyeceğim. John Velazquez idaresinde ki iki numaraya geçilmişti aslında ama yine yedinin yarışını daha çok beğenmiştim ben. Dolayısıyla sekize ilk rakip yedi diyorum. Sonra da dokuz numaralı Rodney yine şablonuma yazdım. sekizinci koşudaki sıralamam sekiz, yedi, dokuz. Burada yine bir Kantarmacı ekürüsüne ait e, safkan var. altı numaralı Amundos, Curlin temsilcisi. Ona yine başarılar diliyorum. Ve böyle stakes koşularda görünce daha da bir hoşuma gidiyor. Genelde e, Klim'in koşularda görüyoruz daha çok e, Krakow ekürüsü. Üst düzey yarışlar, e, stakes hatta grup yarışlarda da görmek istiyoruz. Tabii antren ettiği atlar olsun, sahibi olduğu atlar grup yarışlarda da görmek isteriz. E, sekizinci koşuda sekiz, yedi, dokuz dedikten sonra son koşuya geçiyorum. Son koşu Belmont'ta sıfır sıfır yirmi dörtte e, sona erecek koşular. bin sekiz yüz metre mesafeli stakes koşu. Buradaki atların performansına baktığımda e, birbirine çok yakın gördüm. Zaten A G F'ye de baktığımızda yüzde yirmi yedi, ondan sonra on beş yirmiler arası. Zor bir koşu. Burada bir ayrım yapmadım. Sıralama yaptım aslında ama e, hepsini e, yazdım şablonuma. Son koşuda H demiş olsam da sıralamam sekiz, bir, dört, iki, altı, on o şekilde gidiyor. Bir ayrım yapmadım. bir iki at işte üç numara olsun <clears throat> veya beş numara gibi onların hani performansı kazanmaya yeterli olmayabilir ama özellikle üç numara beşten vazgeçtim. üç, dokuz gibi. Yine de bir sürpriz olabilir. Son koşuyu hepsi deyip bitirmiş oluyorum değerlendirmelerimi arkadaşlar. Ve tekrar e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yüzyılı e, kutlu olsun diyorum. E, bol şanslar diliyorum arkadaşlar.